Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün arkadaşlar The Ghost oynayacağız arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere altı gün önce ben size demiştim. Bekleyin demiştim. Yakın zamanda bir videomuz gelecek demiştim. Şimdi beklenen an geldi arkadaşlar. Ondan öncelikle kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle burada minibüsü tamir etmemiz lazım. Aşırı korkunç oyun. Jumpscare'lar var. Hemen gidelim. Bu arada yanımda iki arkadaşım da var arkadaşlar. Kuzenim daha doğrusu. Onlar da bizle birlikte oynayacak. Şu minibüsü hemen tamir etmemiz lazım. Tekerleği yok. Bataryası yok. Yakıtı yok. Ve anahtarı yok. Bunları bulmamız lazım. Şimdi bunları arayalım. Yanımdan gelin. Evet, gel yanımdan. Arayalım, evet. Şurada olması lazım. Şurada bir tane yuvarlak bir şey var. Şöyle. Açalım şu kapıyı. Aç aç aç. Şuraya gidelim arkadaşlar. Burada zaten belli etmiş bize. Aşırı tedirginim şu an. Şöyle gidelim hemen. Burada mı? Herhalde burada. Aynen. Burada, evet arkadaşlar. Arkadaşlar bulduk. Fakat kilit bulmamız lazım. Bu kim burada ya? Bu kimse çıksın buradan. Ya bu kim? Ha, çıktım arkadaşlar. Oo, ışık kapanıp açılıyor. Geliyorlar arkadaşlar, geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Aa, o ne? O ne? Kaç. Kaç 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 kaç. Birisi girdi buraya, birisi girdi. Birisi girdi. Kaç, örtün ışığı. Ört ışığı, birisi girdi buraya. Orada şu an, burada burada. Arkadaşlar burada, ışığı örtün, ışığı örtün. Saklan. Burada şu an, şu an burada. Gitti gitti, gelin gelin gelin. Hala burada, geliyor geliyor. Arkadaşlar şu an burada hayalet. Ben şuraya saklandım. Bakın gördüğünüz gibi, bak bak tipe bak bak. Şu an buraya saklandım ben arkadaşlar. Aşırı tedirginim şu an.
Işığını açıyor.
Şimdi arkadaşlar gittim, şu an hiç bilmiyorum. Büyük ihtimalle ışık kapanıp açıldığı için hala burada bu. Burada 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 geldi geldi geldi. Burada burada. Saklanın saklanın. Arkadaşlar öldü. Bir kuzenim öldü benim şu an. Bir kuzenim öldü. Çok sıkıntılı şu an arkadaşlar. Birisi daha öldü.
Şu an aşırı tedirginim. İki kişi öldü arkadaşlar. Hala burada, bu ne zaman gidecek bunu hiç bilmiyorum. Şurada kilit, şurada kilit. Kapıyı ört, ört kapıyı. Ananı ses çıkardı. Şuraya gitmem lazım. Geldi mi? Gelin arkamdan. Şurada bir yerde olması lazım. Evet buldum, buldum. Aa! Öldüm lan, öldüm, öldüm, öldüm. Olmaz ya, olmaz. Şu an beni kurtarın, beni kurtarın.
Neredesin? Emrah beni kimse kurtarmadığı için öldü.
Öldüm.
Ben de öldüm.
Şu an öldüm arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Zaten yanımda iki kuzenim var. Onlar, onlardan bir tanesi öldü. Ben de anahtarı almaya çalışırken öldüm. Şu an onları izlemek zorundayım. Bakın hayali şu an önünde. Gördüğünüz gibi şu an hani tamamlayamadık görevi. O yüzden arkadaşlar bu bölüm geçsin. Diğer bölümde geleceğim. Şu an videoyu duraklatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu an hastanede öldük. Sıra okulda, okula oynayacağız. Arkadaşlar şimdi okuldayız. Okuldayız, okulda olmasına. Hani şimdi ışığımız var. Önceki modda okulda ışığımız yoktu. Yok pardon, hastanede ışığımız yoktu. Şimdi ışığımız var. üç kişiyiz. Yine aynı kuzenlerim var. dokuz dakika boyunca hayatta kalabilirsek kazanıyoruz arkadaşlar.
Ne yapsan? Ne yap?
Evet arkadaşlar şu an geldik. Arkadaşlar bir kuzenim sınıf üçte şu an arkadaşlar. Hemen onu bulmalıyız. E şöyle nereden çıkacağız ki biz? Şöyle çıkmaya çalışıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zar zor çıkılıyor. Hani fenerim, el fenerim de gidip geliyor. Arafta kaldık şu an. Nerede olduğumuzu bile bilmiyoruz. Haritaya bakalım. Şöyle haritaya bakalım. Evet biz şu an kaçış alanı, hani alanındayız. Şöyle bizim hemen gitmemiz lazım. Nereden gireceğiz? Ona bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Diyorum ki şöyle bir dümdüz gidelim. Camlar açık. Evet bulduk arkadaşlar burası. Bulduk, giriyoruz şu an. Oo, acilen şu an oyunun sesi çok geldiği için az bir şey kısıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Şöyle hemen çıkalım şuradan. Bir kuzenimi bulmaya gidiyoruz şu an. Onu bulacağız. Girdik sınıfa, bakalım o nerede. Şu an aşırı hani değişik bir şey yaşıyorum. Şuraya girelim. Giriliyor mu buraya? Yok, kilitli. Şu an arkamızda. Saklan. Işığını ört, saklan. Işığını ört, saklan. Işığı ört, ışığı ört. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, ört ışığı, ört ışığı. Işık örtülmüyor. Geliyor. Eren öldü. <laughs> Oğlum öldü, kuzenim öldü, kuzenim. Arkadaşlar şu an kuzenim <laughs> kuzenim canavara dönüşmüş. Ben de diyorum niye yok? Acilen kaçmam lazım. Acilen. Onun beni bulmaması lazım. Bu ne be? Bu ne? Kim öldürdü beni? Arkadaşlar en fazla dört dakika boyunca hayatta kaldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun güzeldi, ben beğendim oyunu. Ee, fakat hani fakat arkadaşlar hani üç kişi bu oyunu yapınca e, üçünüzden birisi canavar oluyor. Gördüğünüz üzere benim de kuzenim oldu canavar. Hani dedim ki hani kim bu dedim, meğersem oymuş. Şimdi arkadaşlar bir el daha atacağım. Son el bu. Sonra videoyu kapatacağım. Şimdi odamızı kuralım. Üçüncü oyunumuzdayız ve canavar oldum arkadaşlar. Hiç olmak istemiyordum. Maalesef ki olduğum için bunların hepsini öldüreceğim. Beklesinler. Şu an nerede olduklarını merak ediyorum. Yandan yana giriyorum ben. Hani böyle bir şey görmedim. Bu oyun on numara. Şu kanalizasyondan mı çıkalım mı? Neredeyim şu an? Yani çok karman karışık bir şey. Şöyle çıkalım. İn aşağı bakayım. Şu an arkadaşlar ben buradayım. Bunlar nerede bakacağım. Gördüm onları, hemen gidiyorum yanlarına. Şuradan çıkamadım. Buradan bir çıksam hepsini geberteceğim de şurada bir takılı kaldım. Bir dakika. Evet, şurayı bir gördüm.
Şu an sesimi duyuyorlar arkadaşlar. Ben burada böyle gizlice takılıyorum. Bunlar bir geldim hepsini geberteceğim bunları. <laughs> Çok iyi lan bu canavar olmak. Yalnız oyun bug'a girdi, ben burada takıldım. Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım? Aa, beni görmüşler. La bir yardım eli uzatın. Evet arkadaşlar, geldik. Büyük ihtimalle ya üçüncü ya da dördüncü videomuzdayız. Şöyle gördüğünüz gibi bu sefer dairede yapıyoruz. İlerleyin ilerleyin. Şuraya bakmak istiyorum. Gelin asansöre, gelin asansöre kaçalım. Koş koş. O kalsın burada. <laughs> Diğerini bıraktık. Şimdi kaçacağız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hani bu oyun, hani size tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun. Bu arada bu niye burada hala? Bir dakika. Yeniden yaptık. Bu arada bir söyleyeceğim size arkadaşlar. Oyunun linkini istiyorsanız aşağı bırakabilirim. Oynarsınız. Çok güzel. Hani online oynanabilecek bir oyun. Şöyle çıkalım hemen. Burada hemen rakipleri alt etmemiz lazım. Hayalet geldi. Kaç. Run. Run kaç kaç. Aç kapıyı. Kapıyı aç. Kapı, kapıyı aç. Ananı avradını, ikisi de geberdi. Arkadaşlar. İkisi de geberdik, geliyor. Bu kim? O ne lan öyle? Ay arkadaşlar öldük. Şu an aşırı bir sıkıntılı bir, bir videoydu. Ben bu videoyu beğendim arkadaşlar. Oyunun linkini aşağıya bırakacağım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik bu arada. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın, görüşürüz, bay bay.